Merhaba arkadaşlar, bugün size Berminal üzerinden para kazanmayı öğreteceğim. İlk önce Play Store ya da App Store üzerinden Berminal uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Siz giriş yapınca yeni kullanıcı oluşturmanız gerekecek. Create Account'a basacaksınız. Ondan sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada başta A B D bayrağı oluyor. A B D bayrağının üstüne basıp Türkiye'yi seçiyorsunuz. Türkiye'yi seçtikten sonra başında sıfır olmadan telefon numaranızı yazıyorsunuz ve sağdaki Send tuşuna basıyorsunuz. Send tuşuna bastıktan sonra otuz saniye içinde telefonunuza gerçek kullanıcı olduğunuzu onaylamak için bir kod gelecek. O pini yazıyorsunuz oraya. Alt tarafa e-posta adresi, bir alta da kullanıcı adınızı yazdıktan sonra Sign up diyoruz. Sign up'tan sonra hesabınız açıldı. Bundan sonra sağ alttaki Me tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra ikinci tıklama olarak da Redeem Tokens kısmına basıyorsunuz. Redeem Tokens'e de size vereceğim beş dolarlık kodu gireceksiniz. Yani seksen yedi C sıfır A C iki F. Bu kodu girdikten sonra hesabınızda beş dolar para olacak. Bu kadar arkadaşlar.